Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Sütun Kuş e, oynuyoruz. O oyunda e, çok güzel diyoruz. E, eskiden oynadığım oyundu. E, e, videoya geç. Ooo. Yeni gün için ee, ne diyor? Ha, yeni yeni gün ne geçiyoruz? 2024. Hepinize e, şey olsun. Ee, iyi i̇yi iyi olsun diyoruz. Şimdi oyunumuza geçmeden önce ne diyoruz? E, videoya geçmeden önce m, kanala abone olmayı unutmayın beğenmeyi unutmayın bildirimleri açmayı unutmayın yeni inceleme geldi diyoruz şu tüm kuza e, şimdi e, üç ses e, yeni üç üst, üç sessiz e, şeye geldi diyoruz. Bu oyunun o oyunun oyununu çet çet diyoruz. Yok gelecek diyoruz. Videoları gelecek. İnşallah diyoruz. Şimdi ne geldi ne bitti bakıyoruz. Arkadaşlar eee Me, videoya geç, me, geçiyoruz, Geçtik ama bakıyoruz. Oh, çok iyi. Oh, ekibimiz ile çok iyi oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Ee, arkadaşlar oynuyoruz, oynamaya devam ediyoruz önce eee yun jelemeyi eee yun jelemeyi ne koştayayım bu ekmini diye çektip oyuz çok iyi şişte oynamayı unutmayın eee eee oynuyoruz şimdi oynuyoruz yok yok o oynayacağız ama oynuyoruz ama dur bunu arayın neden biliyor musun çok iyi karakter diyoruz şimdi oynamaya başlıyoruz oynuyoruz oynuyoruz Şimdi hayta seçiyor. Hayta. Hangi oyun olacak diye. Ee, e, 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 burada ne olacak? Ee, Yeşil oyunca... E, yok. E, gidiyorsun. Bir tatil ya. Arkadaşlar. Iııı. Ay. Ah. Elif tövbe tövbe. Ah düştüm. Yok oyunda düştüm. Ama. Iıı ilk önce. Yok. Yine düştüm. Arkadaşlar

kazandım diyoruz. Bir anda kayıp edeceğim diye şey oldum da ee, diyoruz. Çok iyi. Şimdi Muropoli oynuyoruz. Yok. Oyuna Muropoli geldi. Arkadaşlar arkadaşlar yine oynuyoruz oynamaya devam ediyoruz şimdi hmm, e, ben öndedeyim önde de ama önde olabilir siz e, ne çabuk geçtiniz yo beni de bekle ya Arkadaşlar Şimdi eee oynuyoruz. Oynam... eee oynuyoruz at. Bu oyunu da bu oyunu da oyn oynayacağım diyoruz. Eee Eee bir şey olmaz diyoruz. Eee Kazanan oyuncu o oldu diyoruz. Bu oyuncu oldu. Ama e, evet çok iyi. Şimdi iyi iyi. Şimdi sütüm e, görevliği bitti. Alıyoruz. Bu oyunu çok e, siz oynuyor musunuz bu oyunu? Yorum ya yorum, yorum yaya yazmayı unutmayın. Ee, şimdi bir tane hediye açıldı. Tebrikler diyor. Ödüllerini topla diyor. Tamam. ya ee, ee, oynuyoruz şimdi ee, şimdi bu oyunda, e, bu oyunda spreyi atacağız diyoruz. Düşmeseydin ya. Ama bir şey olmaz diyoruz. Şimdi, e, şimdi... E, bu oyun yok. E, biz yok. Bu oyun yok. E, Oyun adım ya e, Hıhtar diyoruz Yine oynuyoruz Hıhı e, Atölyesi geldi diyoruz e, Birisinin e, Yok Kişilerin e, Oyun ilayını, oyunu yapıyoruz Neden oynamıyor Hıhı e, Oynuyoruz Üç kişi, iki kişi, bir kişi oynayabiliyoruz. Oynuyoruz. Parti oluştur diyoruz. Oyna diyoruz. Oyna diyoruz. Şimdi... Ee, şimdi... Ee, Sütun atölyesi oynuyoruz. Nasıl bir seri deseydiniz bakıyoruz ee, oynuyoruz nereden gidiyoruz hayır hayır neden bakmadım ya şimdi piyastan spiral yapacak ee, ben de tuşacağım ee, nasıl tahmin ettim ya Şimdi oynuyoruz. Splat. Tamam. Düşme ya. Heh. E, arkadaşlar. E, bu oyunu çok iyi oynayabiliyorum da. E, <laughs> e, bu haritayı bilmiyorum da. Yok. Biliyorum da ilk defa geldi ya geldi şimdi ne ee, şu taraftan git ee, tamam inşallah yapayım yapamadım evet, ee, size göç temet için yapıyorum çok iyi yapıyorum da. Aa, ve anlattım. Şimdi e, bu oyunu anlattım diyoruz. Şimdi şu tarafa atlıyoruz. Şimdi diyoruz. Ee, şimdi, e, şimdi şimdi. Şimdi oyaya giriyoruz. Ee, yapamadım ama. Ee, <laughs> şimdi olaya atlayacağım ama e, a, yapacağım yapacağım. Şimdi. <laughs> Spiyat, Şimdi, e, şimdi 왜게팀 w 어요 a w ti t 무슨 i y o y o y o y o y 벤벤나 y o y o y o y o y o y o y o y o y o Çok iyi yapacağım ama yok oyunu oynayacağım ama dur duyun. Hmm. Şimdi haritayı inceleyeyim. Hmm. Şu yatan geçecek geçiyoruz geç tamam. Şimdi oynuyoruz. Süper ya süper ya Şimdi de süper ya Şimdi e, düşme düşme Şimdi Evet e, şimdi oyun oynuyoruz ama Evet şimdi söyle yok. Şimdi e, yok. Eee e, Tamam. Yavaş yavaş tamam geçti geçti şimdi şimdi ne yapıyoruz o ne iyi geçti sprey atacak değil mi evet çok iyi bu oyunu da kazandık kazandık diyoruz. Ee, <laughs> yok evet ee, ee, ben kazan biz kazandık diyoruz safe diyor e, ee, sütun ee, de çok güzelmiş o ne diyor ne sütun neydi? ne Paste choc cell or museum. Choc c e l or the cell kututa kutsuta war. Va tuyos. p a c h a l a t w a Oh, t e r Miss Chockey costume. One sim de. Boo yun yok. E, bu video incelemeyi e, gösterdi e, diyoruz. Şimdi ödülümüzü e, alıyoruz. Al diyoruz. E, şimdi de ondan oynayayım. Oynuyoruz. Şimdi harita geliyor diyoruz. Onu yeni hayta ya. Ee, ya ya ya. Şimdi suyadan dolaşacağız. Sonra da suyadan gideceğiz. Tamam. Çok iyi ya. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Tamam iyi. İyi. Şimdi biliyoruz şimdi tıklıyoruz. Şimdi de tıklıyoruz. Şimdi de... Şimdi de ıı, yapıyoruz. Şimdi de oynuyoruz. Beşinci, beşinciyiz. En yani kaçıncıyız? Üç. Üçüncüyüz. Dördüncüyüz. Üç. nasıl ki? Ee, arkadaşlar, ee, e, ee, yapayım da, yok yapacağım da. Beşinci, dördüncü, beş, dört, beş, üf, tüp, tüp. Şimdi, E, bu oyunu da e, e, gösterdim. E, şimdi de e, Şimdi... şimdi onu açtım bileti. Oh. Aa. Ah. Üç, üç bedava e, bilet bilet veriyor. Açayım mı ha. O ne? Ooo. Döndü yayı. Çak döndü yayı. Çok iyi. Ne çıkıyor? Efsanevi. Efsanevi. Seton ya çıktı. Video videoyu izleyip geliyoruz. Şimdi e, çat döndürmeye devam ediyoruz. Ne çıkıyor? Nadiii! Çok iyi. E, Nadii çıktı diyoruz. Nadii gayet çıktı. E, hemen kuşan diyoruz. Eee... Tamam kusan diyoruz. Tamam teşekkürler diyoruz. Çat. döndüme bitti. <laughs> o ne? Hmm. Bir tane ekleyeyim mi ya? Yeni tuvanlarla. Hmm. Ama çok pahalı ya. Ve... <laughs> Eee nasıl oynuyor? Eee yeme elmas istiyor. Bu ne? Bu ne? Ne isim? Eee elmas... ...kümüş. Yok kümüş gümüş, gümüş altın istiyor, yemek TL istiyor, e yok istemiyor da ki diyor, ne yetedi, kaçtı mı e, e, bu 10. On. on ne veriyor ki? Ha, e, emosiyel. Oo, 25, 15. o bin, bin çok oluyorsan 100, e, 25 elmas veya e, ikinci olunca yapmış, yap, yet, yok. Ödül veya yok, kupa veya yeme, yemek kupa veya. Ee, Birinci olunca 30 kupa veriyor, Taç veriyor. Ee, dokuzuncu on altinci olunca 10 kupa veriyor. Ee, oynayayım mı ya? Ama elmasım yok şimdi e, şimdi oynuyoruz. Yok tuvana oyun yok bu oyun oynamıyoruz da o ne? Bir sonraki ödül. Ve oynayayım mı ya? Oyna gitsin be. Oynama. Oyna. Oyna. o ne? Oyna diyoruz. Ee, şeye bakacağım da. Elmas, elmas, elmas. Ha, ee, eli, elma, mücevher ya. Ha, mücevher. Mücevher. De, e, mücevher. Mücevher. Mücevher istiyor diyoruz. Oh, mücevher diyor. IM eee e, ki diyor ama yemi çok iyi ve yani, bundan ne diyor aynı aynı ödüğünü yer diyor. E, tamam. ki diyor. Birleyeyim ya. E, E, kıyasit. E, kıyasit Tete Eee Eee o ne? Vay O ne Vay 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 Bitti bitti Eee bu Ne? Yok e, Üçü bitmedi Şu ikisi bitti Eee çok iyi Bu ikisi bitti ama bu üçü de bitmedi. <laughs> Şimdi de eee equity'de war to o 10 yemiyor. Yok 10 yemem. Lei istiyor. İstiyor. E, oynuyoruz. Şimdi o da bulunuyor diyoruz. E, ee, üç turdan e, olacak diyoruz. Üç haytalyadan olacak diyoruz. Ee, e, bir sonraki e, bir sonraki videoda oynayız ee, videomuz uzun oldu yok e, e, yok beni ee, bir sonraki videoda olsun ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın beğenmeyi unutmayın yeni incelemeyi gösterdim yok gösterdim eee yeni gün 2024 e, t yok diyoruz. ayına yok gününe gelecek diyoruz eee eee arkadaşlar Hatta e, yeni e, yeni gün ne diyeceğiz ya? E, herkes her oyun e, oyunuyla güncelleme e, getirdi. Brawl Stars, Brawl Stars, Storm Cruise. Her oyun e, yeni gün için... E, Hadi e, yay ya diyoruz. Videomuzun sonuna geldik diyoruz. Bir sonra e, Videomuzun sonuna geldik diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, bay bye diyoruz. Ee, bir sonraki videoda oynayacağız diyoruz. Eee yok, yine ee, Evet. Eee One oynayacağız diyoruz. Şun ee, Layer'a da oynayacağız diyoruz. Eee her şeyi de oynayacağız ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyoruz. Ee, Mm, bye bye.